Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte minecraft arkadaşlar deadpies çarkı çevireceğiz ve yanımda fakir var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk birader. Abi var ya çok merak ediyorum neler yaşayacağız.
Kardeşim vallahi ben de merak ediyorum. Şuna bak ya. Arkadaşlar burada kaslı var, şişman halim var. Burada gördüğünüz gibi takım elbiseli, çiftçi halim, işçi halim, hapishanedeki halim, mutant halim var oğlu var yani arkadaşlar. Bakalım bunu çevireceğiz. Gelen şansımız hangi renkler gelirse o odalara gireceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Hadi bakalım sizler gibi ben kanalıma durmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Kardeşim o zaman ben bir tane sallıyorum fakir. Hazır mısın?
Hazırım birader ama ilk önce yorumlara yazsınlar hangisini yapalım ilk.
Evet arkadaşlar, sizler yorumlara yazın bakalım. İlk kaslıyı mı yapalım? Gördüğünüz gibi şişmanı mı? Takım elbiseli mi? Yoksa arkadaşlar çiftçi mi? İşçi mi? Hapishanedekini mi? Ve mutantı mı yapalım? Hangisini yapalım? Yorumlara yazın. O zaman ben sallıyorum rastgele bir tane arkadaşlar. Haydi bismillah, haydi bismillah, haydi bismillah. Sallıyorum, sallıyorum, sallıyorum. Hop. Aa, kaslı geldi. Fakir kas yapacağız galiba lan.
Vallahi ben de bilmiyorum, hadi gidelim o zaman.
Tamam kardeşim. Hangi renkmiş? Gördüğünüz gibi mormuş. Mor burada arkadaşlar. Mora doğru gidiyoruz. Allah, heyecanlandım valla. Şu anda buradan içeri girmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone bildirimleri açın. O zaman giriyorum. Oo, dur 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 dur. Dikkatli ol bak, aşağıya uçarsın fakir.
Birader bu parkuru ben yapabilirim he, ben sana söyleyeyim.
Hadi yap lan o zaman. Hadi yap. Görelim bakalım nasıl yapıyorsun. Haydi bakalım arkadaşlar. Fakir yaparım dedi. Yapsın bakalım. Oo, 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 hey yavrum hey.
Aman başlarım böyle işe.
Kardeşim sen yapamıyorsan beni izle.
Tamam birader izleyeyim.
Evet arkadaşlar, fakir beni izle kardeşim. Bak nasıl yapılır sana öğreteyim. Hop buradan buraya zıplayacaksın, tamam mı? Gel sen de beni takip et bak yavaştan. Hop buradan da buraya arkadaşlar. Hadi bakalım dur. Şuradan da şöyle gel buraya, tam yavaş yavaş yavaş.
Tamam birader yavaş yavaş yapıyoruz abicim.
Aynen öyle. Hop hop hop. Evet hadi bakalım. Oho.
Ya birader üf.
Kardeşim sen de hiç mi altı beceremiyorsun be? Evet arkadaşlar ben de buraya atladım. Gel gel hadi.
Geldim hop hadi bismillah. Seninle ne yapacağız birader?
Kardeşim bilmiyorum ki. Düğmeleri vur, gizli kapıyı aç diyor. Arkadaşlar düğmeleri vuralım o zaman. Haydi bismillah. Şöyle bir tanesini vurduk. Gizli kapı açılmadı galiba. Hop yeşili de vurduk. Hop kırmızıyı da vurduk arkadaşlar. Eee gizli kapı açılmadı.
Bir tane daha kaldı, onu da vursana oğlum.
Tamam birader vurayım ya. Ne bağırıyorsun? Aha vallahi açıldı gizli kapı. Tamamdır arkadaşlar. Buradan aşağı doğru iniyoruz bakalım. Abi kaslı odaya girdik biz. Ee, ooo, gördüğünüz gibi fitness salonuna geldik. Gel fakir gel, çok heyecanlıyım gel.
Geldim geldim. Vay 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 vay. Anam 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 anam.
Harbiden lan. Bu ne? Burada ne yazıyor? Ee, kitaplığın arkasındaki geçitten geçip kaslı deadpies ile savaşacaksın mı ne? Kendi kaslı halimle mi savaşacağım?
Birader vallahi billahi var ya ben de o zaman ne yapacağız biliyor musun? Biz de kas yapacağız.
Bana da öyle geldi kardeşim. De kaslı deadpies ile savaşacaksın. Kaybetmek istemiyorsan biraz kasmalı, kaslanmalısın diyor arkadaşlar.
Bir dakika, burada ne var? Kitapların arkasında bir gizli geçit mi var? Hii, vallahi da gizli geçit var. Neyse tamam, biz kas yapalım o zaman.
Tamam birader, o zaman koşu yarışı yapalım mı?
Hadi gel lan yapalım. Arkadaşlar o zaman hızlı hızlı kas yapmalıyız. Arkadaşlar var ya kas yapmak zorundayız. Yoksa arkadaşlar kaslı deadpies bizi var ya mahveder arkadaşlar, mahveder. Of of, şuna bakın arkadaşlar, hızlı hızlı koşuyorum ama nafile. Biraz da bari oturayım da burada kas yapayım arkadaşlar. Haydi bismillah, şöyle şunun altına gir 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 gir. Oo! Arkadaşlar var ya fena kaslanıyorum. Şuna bakın, kaslarıma bakın. Of, kollarımı da biraz daha büyüteyim de. Ulan bekle lan sen, bekle.
Birader harbiden fena duruyorsun da biraz daha büyütmen lazım galiba. Hadi oğlum bas bas. Aferin oğlum, bir, iki, üç.
Hadi lan, hadi bas. Arkadaşlar basıyorum ama çok yoruldum. Arkadaşlar kıyafetlerimi giydim, biraz da böyle basıyorum. Hadi oğlum bas. Bir, hop iki, üç,
Hadi oğlum dört, beş,
altı, yedi,
sekiz, dokuz, on. Helal olsun be birader, helal olsun.
Sağ ol kardeşim, sağ ol vallahi. Şuna bak, büyüdük arkadaşlar. Bayağı bir kalınlaştım arkadaşlar. Bayağı bir göğsüm falan da büyüdü. Ama biraz daha kaslanmam lazım anlaşılan. Evet arkadaşlar, bayağı bir zaman geçti ve ben bayağı kaslandım arkadaşlar. İnanılmaz güçlüyüm. Ulan kardeşim seni var ya tutar havaya kaldırırım fakir. Harbiden bak.
Harbiden yaparsın. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim de şu kaslı halimi bir gebertelim arkadaşlar. Şuradan şöyle bir geçelim bakalım deadpies ailesi. Haydi bakalım, hop şuradan. Vaa, arkadaşlar yumruk atacağım şimdi. Yumruk atıp parçalayacağım. Hoppa. Evet buradan aşağı atlıyorum. Oo, aa. Vay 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 vay. Demek seninle savaşacağım he. Ulan sen var ya ben seni tekte alırım lan.
Bu kadar emin olma. Hadi savaş başlasın.
Başlasın lan. Gel lan buraya. Fakir gel kardeşim, yardım et bana, gel fakir. Allah, fakir yardım etmiyor arkadaşlar bana.
Geldim geldim. Hadi vur birader, vur. Vur birader, dövüyoruz bu adamı, vur.
Tamam tamam, vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Al bakalım sana. Hop al bakalım sana. Al bakalım, geçir kardeşim geçir. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Evet arkadaşlar hop bam hop bam bam bam. Hadi bakalım, ne oldu lan? Ne oldu lan sana? Al bakalım, ağzını burnunu kırarım. Helal lan fakir. Hadi gidelim şimdi diğer çarklara girelim. Evet arkadaşlar şimdi yeni bir çarka geçiyoruz. Haydi bismillah o zaman. Şuradaki çarkları çevirelim bakalım. Hop hangisi gelecek? Hop Allah. Oo, ne geldi? Takım elbiseli deadpies geldi. Kırmızı renk, yürü kardeşim.
Yürüyorum birader. Burası mı?
Evet kardeşim burası. Ne yazıyor burada bakalım, kitap var. Ajan olup içerideki şifreyi çözüp çalınan paraları bulmalısın yazıyor. Kardeşim seninle birlikte çalınan paraları bulacağız. Tamam mı lan?
Tamam lan. Onları da biz çalmayalım bir süre birader.
Olmaz oğlum olmaz, ne çalması ya. Üf üf fakir. Neyse eşyalarını al kardeşim. Arkadaşlar ben hemen şöyle eşyalarımı falan bir giyeyim. Gördüğünüz gibi bayağı da güzel eşyalarım var.
Birader eşyalar bayağı iyi duruyor lan. Şuna bak, zırhlara bak, asker olduk.
Evet, daha takım elbiselerimizi giymemiz lazım. Evet arkadaşlar, ajan kıyafetlerimizi giydik, silahlarımızı çekiyoruz. Kardeşim hazır mısın?
Hazırım birader. Kurtarılan çalınan paraları kurtaracağız. Hadi dal.
Tamam dal kardeşim, dal dal dal. Oo, burada zombiler var, zombiler var. Aa, ne oluyor lan? Allah, fakir yardım et. Oğlum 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 az olamaz olamaz. Hayır hayır ya, hayır ya. Tekrar gidiyorum arkadaşlar. Öldüm vallahi, tekrar gidiyorum. Fakir de bence ölmüştür arkadaşlar. Oo, fakir ölmemiş. İçeride hala.
Birader yardıma gel, yardıma. Hepsinin işini bitirdim.
Tamam tamam, geldim geldim geldim. Hop hop, sen de al bakalım. He, bas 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 bas. Bas kardeşim. Hop bunu da indirdim. Oo, oh, hayır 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 hayır. Al bakalım al bakalım. Tamam bunu da ben indirdim. Güzel. Bakalım başka kaldı mı? Başka kalmadı galiba arkadaşlar. Şimdi buranın şifresini çözmemiz lazım. İçerideki elmaslara bak kardeşim, burayı almamız lazım. Yanıma gel.
Birader şifreyi çözmek için parolayı bulmamız lazım.
Evet kardeşim, şifre neymiş? Aa, dördüncü şifre altı. Bir dakika dur, birinci şifre hangisi? Üçüncü şifre beş. Ee, elli altı yani son iki hanesi arkadaşlar. Burada var mı başka bakalım. Son iki hanesi elli altı. Aa dört. Bir dakika, dört. dört. Başka var mı? dört. Ee, kırk sekiz elli altı. kırk sekiz elli altı. kırk sekiz elli altı. Hop çözdük. Aa, aldım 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 aldım. Çık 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 çık. Çık kardeşim çık. Orada mı kaldın?
Ha, burada kaldım ya, burada kaldım.
Tamam lan, açayım mı?
Aç ya, ne olursun aç birader, ne olur bak.
Açmayacağım lan.
Ne olur aç oğlum.
Tamam lan tamam, hadi üzüldüm, gel açayım. Elmaslara bak, Allah, paralara bak, paraları, zengin olduk. Neyse diğer çarka geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi bir tane daha çarkı çevireceğiz. Ajanı da yaptık. Bakalım daha şansımıza neler gelecek arkadaşlar. O halde o zaman çeviriyorum arkadaşlar. Haydi bismillah, haydi haydi haydi, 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 hop Allah. Hapishane geldi, olamaz. Hapishane de burası. Bir dakika açayım. E bu ne? Bu ne kardeşim? Galiba aşağı doğru atlayacağız.
Tamam birader, ilk sen atlama, tamam mı?
Tamam kardeşim. Haydi bismillah. Oba! Oo, oo, kardeşim neredeyiz?
Birader hapishaneye düştük, şuna bak.
Oo, kıyafetlerimiz de geldi. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Bakın memur beyler, vallahi bizim bir suçum yok.
Yani onu sen bizim kendi külahımıza anlat.
Hadi la oradan, suçunuz yokmuş, yürüyün lan.
Tamam be, ne bağırıyorsunuz ya? Allah Allah, ne bağırıyorsunuz ya? Kardeşim ben biraz uyuyacağım. Dayanacak gücüm kalmadı fakir. Arkadaşlar burada hapishanede kala kaldık ya. Kardeşim ne yapacağız bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum vallahi birader. Gideyim de bir tuvaletimi yapayım o zaman ya.
Yap kardeşim yap. Tuvaletini de yap. Onu da yap. Bununu da yap. Her şeyini yap.
Oh oh birader, oh oh oh.
Allah birader ne güzel ya.
Ya fakir, kurtulmamız lazım buradan.
Kurtulamayacaksınız, boşuna çabalamayın.
Göreceğiz lan. Göreceğiz. Allah'ım yarabbim ya. Ben de tuvaletimi yapayım. Ne yapayım arkadaşlar? Oh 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 oh. Lan bir dakika. Bunun altında bir şey var. Fakir. Kardeşim çaktırma. Bir şey var bunun altında.
Ne var birader lan? Allah harbi bir şey var lan. Abininkinde de var.
Evet, senin seninkinde de var kardeşim. Sandıklar var vallahi, bir dakika. Şunları şöyle almaya çalışacağım arkadaşlar. Hii, vallahi alıyorum arkadaşlar. Vallahi alıyorum şunları. Ye, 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 ye. Tamam, silahı da çektim. Kardeşim hemen silahını çek çabuk.
Tamam birader, ben de hemen alıyorum. Bunların işini bitireceğiz.
Sakın kaçmaya çalışmayın. Onları nereden buldunuz? Derhal bize verin.
T -t -t Tamam vereceğiz vereceğiz, merak etmeyin beyler ya. Sakin olun, vereceğiz. Allah Allah, durun vereyim ben size şuradan. Bekleyin bir saniye. Şöyle vereyim mermiyi kafanıza. Al bakalım al bakalım lan he. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oğlum gelin lan buraya. Hepinizin işini bitireceğim oğlum. Hepinizin. Allah fakir tarıyor tarıyor tarıyor, dikkat et. Tarıyor. Allah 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 Allah. Arkadaşlar hop Allah. Ah, hayır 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 hayır, fakir tarıyor, dikkat et kardeşim.
Tamam birader, dikkat ediyorum. Vur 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 vur. Hepsini indir. Helal lan bize, indirdik.
Aferin lan sana. Yürü yürü çabuk beni takip et. Çabuk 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 gel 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 gel. Buradan geçiyoruz galiba. Hop Allah. Ne diyor? Doğru lavdan geç. Hii, fakir gel yanıma gel yanıma. Kardeşim doğru lav bulmamız lazım. Çok fazla lav var burada. Abi bir dakika, bu can götürmüyor gel. İlkini buldum bile arkadaşlar. Yanlışlıkla buluverdim vallahi ilkini. O can götürmüyor. Bu can götürüyor mu? Bu götürüyor arkadaşlar. Bunların artık böyle can götürüp götürmediğini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Ama öleceğim ben böyle galiba. Aha bu götürmüyor. Gel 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 gel. Gel gel kardeşim gel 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 gel. Aferin fakirime. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu götürüyor mu? Aa vallahi bu da götürmüyor. Yok lan götürüyormuş. Götürüyormuş. Dikkatli gel fakir bak. Ölürsün.
Yandım anam yandım, üfle birader üfle. Abav.
Tamam kardeşim bir sakin ol. Geçer şimdi. Ben hemen şuradan ikinciyi bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hop bu mu? Bu da değil. Bu mu? Bu da değil. Bu da değil. Oğlum hangisi lan? Hangisi lan? Oo!
Bu birader bu, gel. Heh, gir birader, gir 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 gir. Haydi bismillah, oh iyi.
Tamam kardeşim helal lan. O değil galiba. Hop bu da değil. Hop bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Arkadaşlar hangisi bulamadık valla. Hop bu mu? Bu da değil. Lan bu lan o zaman. Aa bu arkadaşlar valla. Bunu da geçtik. Aa kardeşim. Hii, Golden Apple'lar, altınlara bak. Allah şunlara bak. Çok güzeller valla. Al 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 hepsini al. Arkadaşlar o zaman yeni bir tane çarka geçelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar yeni bir tane çark çevireceğim. Haydi bakalım kardeşim. Haydi bakalım arkadaşlar yeni çarkımızı çeviriyoruz. Haydi bismillah. Şöyle çevir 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 çevir. Hoppa. Şişman Metin geldi. Şişman deadpies geldi.
<laughs> Ulan birader o uzakta, hadi gidelim.
Hadi gel beni takip et. Merak ettim nasıl bir şeymiş arkadaşlar valla. Şişman deadpies geldi. Aman bak burası yıkılır mıkılır arkadaşlar. Şuradan dikkatli geç. Tamamdır. Haydi bismillah arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi giriyoruz içeri. Hop şöyle. Vay burası ne böyle? Fakir gel kardeşim gel.
Geliyorum birader, geliyorum. Vay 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 vay, burası bizim dükkan mı lan?
Aynen bizim dükkan galiba burası. Gir içeri kardeşim. Kardeşim galiba benim bu bölümde kazanabilmem için şişman olmam lazım. O yüzden bana bir sürü hamburger yap. Hadi geç mutfağın başına, bir sürü hamburger yap.
Tamam birader, yapıyorum hemen, yapıyorum.
Ben de bir yukarı gidip geliyorum, bir yukarıya bakacağım. Arkadaşlar vallahi bu bölümde benim galiba burada arkadaşlar benim şişman olmam lazım acilen. Ah olamaz. Açlık tuttu beni. Arkadaşlar vallahi açlık tuttu. Fakir yaptın mı?
Yaptım birader, bir sürü hamburger, al bunların hepsini ye.
At kardeşim at. At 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 hepsini yiyeceğim. Of açlıktan canım gitmeye başladı. Arkadaşlar bunların hepsini gördüğünüz gibi yiyeceğim. Vallahi bol bol yiyeceğim arkadaşlar. Hop şöyle yiyelim arkadaşlar. Tamam ee acıktık, acı, açlık gelmedi tekrardan. Hamburger iyi doyurdu be. Ha geliyor geliyor geliyor. Açlık geldik ki yiyeceğim arkadaşlar. Bunların hepsini bitireceğim. Bakalım sonunda ne olacağım.
Bakacağız birader ne olacağına. <laughs> Doy doy doy, hadi ye.
Tamam. Arkadaşlar bayağı da doydum ama ya. Ama yemeğe devam edeceğim. Evet. Son iki tane kaldı. Çok doydum arkadaşlar. Oh, oh, ne oldu bana? Kardeşim bu ne halim böyle? Bu ne halim böyle? Şu halime bak, topacık oldum.
Vay be birader, ayı gibi oldun aynı. <laughs> Ulan çok komik duruyorsun.
Konuşma lan konuşma. Hazırı bunları kırarım. Çıkabilir miyim kapıdan? Ha kapıdan geçemiyorum. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim deadpies ailesi. Sergi ben mi? Kanalıma da olun. Hadi bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde aşağıdan kanalıma abone olmayı için arkadaşlar. Hepiniz sonraki kanalına görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Sağ sol internetten süper videoya tıklayın arkadaşlar. Konuşamadım bakın. Sağda solda iki tane süper video var. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay deadpies ailesi, görüşürüz.